Hayır, hayır.
Defne ne oldu anneciğim? Ne istiyor kardeşin?
Oyuncakları istiyor.
Anneciğim versene kardeşine.
Hayır.
Yazık bak nasıl bakıyor anneciğim, yazık, ver kardeşine, o da oynasın.
Hayır.
Demir gel. Gel tamam gel, verecek ablan gel. Tamam tamam gel, verecek ablan. Gel anneciğim gel, verecek ablan. Gel. Ver ablası, ver bir tanesini verelim, ver. Ver ablası. Al bakalım Demir, al, al anneciğim al. Al bakalım.
Anne oyuncaklarımı alıyor ya.
Anneciğim ne yapıyorsun? Kırdın oyuncağı ya. Defne. Neden atıyorsun anneciğim? Oğlum sen niye atıyorsun? Defne sen niye atıyorsun? Ama niye atıyorsunuz oyuncaklarınızı? Kıracaksınız. Anneciğim bak kırıldı hepsi ya. Defne. Demir sen niye attın? Anneciğim ne istiyor yine kardeşin?
Bir de oyuncağımı istiyor.
Tamam ver anneciğim, ver oynasın al. Demir al. Al bakalım hadi güzel güzel oynayın. Bak atmadan oynayın oyuncaklarınızı. Demir bak sana ne getirdim anneciğim. Bak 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 sen bunu seversin. Hmm, araba bak. Hadi bakalım sen bu arabayla oyna. Aferin sana. Hadi bakalım sen bu arabayla oyna anneciğim. Defne şimdi senin de seveceğin güzel bir oyuncak getireceğim. Kapat gözlerini. Defne al bakalım anneciğim. Senin de en sevdiğin pandayı getirdim.
Oley!
Hadi bakalım güzel güzel oynayın anneciğim kardeşinle.